Merhaba Bilgi Haznesi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere mangal nasıl yapılır, dikkat etmemiz gerekenleri aşamalı şekilde anlatacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya beğeni atarsanız çok seviniriz. İyi seyirler. Mangal nasıl yakılır? Sıfırdan temizlik. Mangalı temizleyerek iyi mangal nasıl yakılır sorusunun ilk yanıtını vermiş olacaksınız. Daha önceki mangaldan kalan kül veya kalıntıları temizlemek, yeni mangal keyfini daha da kolaylaştırır. Mangal haznesinin boş ve kuru olmasına özen gösterdiğiniz takdirde, lezzetli bir et ziyafetine adım atmış olursunuz. Eğer mangalı yıkayıp temizlemek istiyorsanız, yıkama sonrasında muhakkak mangalın kuru olmasına dikkat etmelisiniz. Kağıt, gazete muhakkak önemli. Mangalı yakma esnasında çevrenizde muhakkak kağıt ya da gazete parçaları varsa onları toplayın. Kağıt ve gazete parçaları ile mangalın kısa sürede alevlenmesini sağlayabilirsiniz. Kuru mangal haznesine kağıtları buruşturup yerleştirin. Kömür ile buluşan kağıtlar dakikalar içinde yanmaya başlar ve kömürü ısıtır. Dal çıra bu işin sırrı. Piknik masası hazırlanırken bir yandan da mangalcılar civarda gezintiye çıkar. Bu gezintinin bir sırrı vardır, o da dal, kozalak ve çıra gibi ek malzemeler toplamaktır. Ağaçlardan kopan dalları toplayarak mangalın tutuşmasını sağlayabilirsiniz. Bu nedenle eğer bir piknik alanına gidiyorsanız, mangalı tutuşturmadan önce çevrede kısa bir gezintiye çıkıp piknik alanına kucak kucak dal ile gelmelisiniz. Unutmayın, kağıt, dal ve kömür mangalın gözü kulağı oluyor. dört. Kaliteli bir kömür ile kesintisiz mangal. Mangal haznesine dal ve kağıt parçalarını eklediniz. Şimdi eklemeniz gereken malzeme kömür olacak. Kömürü marketlerden çok düşük bir fiyata temin edebilirsiniz. Eğer kalabalık bir piknik düşünüyorsanız üç paket kömür almak işinizi kolaylaştırabilir. Kömürleri de mangalın içine ekleyerek tüm malzemeleri ateşlemeye başlayabilirsiniz. Eğer ilk ateşlemede yanmazsa endişe etmeyin. Bir kağıt parçasının ucundan tüm malzemeleri yakmaya başlayabilirsiniz. Mangalın dört köşesinden ateşi verirseniz, kısa süre içinde kömür ve dallar da tutuşacaktır. Bu sırada ortalık biraz duman olabilir fakat endişe etmeyin. İlk dumanın çıkmasını bekleyin. Birazdan duman gidecek ve mangaldan gelen çıtırtı sesleri ile iştahınız açılacaktır.
Beş ateşi rüzgarlamayı unutmayın. Kömürlerin eşit şekilde yanması için mangalı rüzgarlamanız, yerlemeniz gerekecek. Rüzgarlama işini bir karton parçası ya da plastik tabak ile de yapabilirsiniz. Hafif rüzgar verdiğiniz mangaldaki kömürler aynı anda yanmaya başladığında ortaya nefis bir görüntü çıkacaktır. Tutuşan malzemeler ve ızgarada bekleyen etler. Rüzgar, iyi bir mangal için gerekli olan doğal bir etkendir. altı. Büyük kömürleri kırın. Eğer kömürler çok büyük parçalar halinde ise, yandıktan sonra üzerine birkaç defa vurarak kömürün küçülmesini sağlayın. Böylece ızgarayı daha rahat kullanabilirsiniz. O aşamada ızgara telini soğan ile temizleyip etlerinizi dizmeye başlayabilirsiniz. Mangalı dumansız yapmak isteyenler için marketlerde tutuşturucu jel satılmaktadır. Bu veli ilk defa kullanacaklar jel ile mangal nasıl yakılır diye düşünebilir. Mangal veli mangalın kokusuz ve dumansız olmasını sağlar. Tıpkı kağıt tutuşturur gibi bu veli de ateş ile yakabilirsiniz. Mangal velinin herhangi bir zararı şu güne kadar duyulmamıştır. yedi. Etlere dikkat. Mangalı yaktıktan sonra gözünüz hep ızgara üzerindeki etlerde olsun. Yüksek ateşin etkisi ile etleri yakabilirsiniz. Izgara teliniz çift taraflı ise zaman zaman çevirmeniz gerekecek. Eğer tek taraflı ızgara kullanıyorsanız, bir maşa yardımı ile etlerin diğer yüzünün de pişmesini sağlayabilirsiniz. Köfte ve kebap gibi etler için uzun uzun pişirme süresine ihtiyacınız kalmıyor. Eğer tavuk gibi etleri hazırlayacaksanız kontrollü pişirmenizde fayda olacağını düşünüyoruz. Afiyet olsun.
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, oh, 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 in the dead of the night, let the darkness take control.
Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Sink to your heart to find you. Open up your eyes till you're blinded by the lies. So you can see what you do. Restless every time we start locking eyes. Oh, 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 lost control. Oh, it's paradise with honesty, but I, I, oh, oh, in the dead of the night, teardrops on the floor. The pain is over, feel the darkness take control. May the darkness take control. Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into your mind. Just to know what you knew. Restless every